Bakalım <laughs> çalıştığınız yerden mi? Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tarımsal Kalkınma Zirvesi hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya aslında biz bunun önemini bilerek geldik. Şöyle bilerek geldik. Biz Fındıklı Ziraat Odası ve Meci Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile birlikte e, ilçemizde iki buçuk yıldır, yani otuz bir Mart e, seçimlerinden sonra e, kurtuluşun tarımda olduğuna inanan bir belediye olduk. İkincisi, toplumcu belediyecilik anlayışıyla halkçılığı öne çıkardık. Eğer halktan bahsediyorsak üreticiden, köylüden bahsetmemek mümkün değil. Dolayısıyla e, A K P iktidarında üreticinin bitirildiği, köylünün yok edildiği bir düzende yeniden e, üreticiyi, köylüyü kendi coğrafyasında karnının doya, doy, doymasını sağlayabilecek yatırımların olması ve buna dair çalışmaların olması gerekiyordu. Bu bilinçle yaptık ki burada genel başkanımız da bugün e, aslında bunun makro politikasını ülkede nasıl yapacağını açıkladılar.
Tarımsal kalkınmada hedeflenen bu beş yıllık planlama dahilindeki görüşleriniz neler?
Şöyle ki aslında yine orada vurgulandı, gerek Orhan Sarıbal gerek Gökhan Günaydın da hem Türkiye'nin fotoğrafını, bugüne kadar olanların fotoğrafını ve nasıl bugüne geldiğimizi ifade etmişlerdi. E, biliyorsunuz beş yıllık kalkınma planları aslında e, bu e, toplumcu, kamucu iktidarın, sosyal devletin olmazsa olmazlarından biriydi. yirmi dört Ocak kararları ve bin dokuz yüz seksenden sonra bu iş vazgeçildi ve sermayeye açıldı. beş yıllık kalkınma planlarında aslında tarımın bütün alanlarının ve bizim tükettiğimiz ürünlerin tamamının ne kadar üretilmesi gerektiğini, hatta hatta yani bu tarım kısmı ne kadar mühendise, ne kadar doktora, ne kadar işte medyaya ihtiyacımızın olduğunu, yani öngörüyle planlayan bir program olarak bakarsak, tarımı da bu şekilde düşünürsek tarım alanında aslında geleceğimiz için olmazsa olmaz bir e, e, projeksiyon ve bir e, mantık, yönetim biçimi. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka önce planlama, bu planlamada da e, gerek genel merkezimizin, gerek bizlerin, gerek çiftçinin kendisinde içinde olduğu, siyasilerin yalnız değil, içerisinde olduğu ve öngördükleri şeyleri, e, ürünlerin, tarımın kendisinin girdisi ve çıktısını toparlayabilen, e, bu öngörü sonuçta ama uçlar olmaz. Yani öngörü birken yüz olmaz. O öngörü nedir? otuzdur da otuz iki olabilir. Yani birim olarak değerlendirirsek. Dolayısıyla bu planlamayı yapabilirsek e, ve kendi mesleğim açısından da makine mühendisiyim ama hep sanayileşmeden bahsederiz biz. Sanayi kongrelerini yapardık. Çok anlamlı şeyler. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği de yapıyor bunları. E, sanayileşmenin ilk aşaması aslında tarımda, tarımın kendisi gelişkin olursa sanayi ihtiyacın olacak. Tarımdaki sanayi ihtiyacını karşıladığın zaman sanayileşmenin temelini de atmış olacaksın. Ve tarımda gelişmek demek sanayileşmeyi de yakalayabilmek demek. Evet, bu yüzyılda tabii tek başına onu bahsetmek mümkün değil ama kurucu önderimiz o zamanında yapmış olduğu sana, tarımdaki yatırımlar ve tarımdaki devrim Aslında sanayide de devrim olmaya başladı. Daha sonra tabii bizim ülke sermayeye açıldı, sömürü çarkı başka türlü büyüdü, köylülük bitirildi. O köylü milletin efendisi olması, köy ziraatın e, önemsenmesi filan tamamen bitti. Aslında ucuz iş gücü aranıyor metropol, yani diğer e, üretim alanları köyden koparacaksın. E, sosyal güvence, işte tarım sigortası dendi. Çok önemli. E, benim Rize'nin Fındıklı ilçesiyiz. Fındıklı'dan kalkıp İstanbul'da neden bir asgari ücretle çalışmak isteyeyim ki eğer akademi şeyi yoksa? Ee, orada karnım doyarsa, orada sosyal güvencim olsa, sağlık güvencem olsa, yani sosyal devletin olmazsa olmazları olmuş olsa ve tarımdan beslenebilir ve yaşamımı sürdürebilir olsam İstanbul'a gelmem. Trafiğinde beş saat işe gitmek için harcamam. Yani siz harcıyorsunuz belki. Dolayısıyla bu planlamanın olmazsa olmaz, yarınımız için olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum ben de. E, beşer yıllık planlama, uzun planlama, hatta e, uzun planların içerisinde kısa dönem, orta dönem ve uzun dönem diye şimdi konuşulan bazı ekonomik çevrelerin, o ekonomik şeyler için konuşulanın bütün alanlarda olması gerektiğine inanıyorum. Ama tarımda bu beş yıllık planlamanın aslında vazgeçilmez olduğunu düşünüyorum.
O zaman kurtuluş tarımda diyelim biz de.
Evet.
Görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.